Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Gamze Erçel'den gelen çok güzel ve çok hoş görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Paylaşımlarımız yine muhteşemliğiyle seçiliyor. Rengarenk görüntüler, rengarenk giysiler giyen Gamze Erçel ve onun kızı Mavi'den esrarengiz görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Sizler için Gamze Erçel ve kızı Mavi'den gelen muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine muhteşemliğiyle seçilmekte. Evet arkadaşlar, sizler için olağanüstü kareleri yine paylaşacağız ki yine hayran kalacaksınız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hanker çifti ve onun yakınları sevdiklerinden güzel görüntüler gelmek dileğiyle. Hoşça kalın.